Etrafı, dünyayı ve hayatı doğru okumaktır bütün mesele. Böyle söylüyor kalem ve kelam ehli, ısrarla ayrı ayrı açılardan bakarak. Dünyanın geçiciliğine işaret ediyor. Diyor ki, dünya hayatı bir uykudan ve hayalden ibarettir. Tut ki hayalinde sultan oldun, tut ki hayalinde dilenci oldun. Uyandığın zaman ikisi de geçici olacağına göre. Ele geçmiş olan her şey, sonsuz ve hakiki hayata başladığın zaman, rüya hükmüne geleceğine göre ne diye gam çekersin? Geç gelir tez gider de Yusuf'a çekmek eder. Alemin hali budur. Böyle gelir, böyle gider. İçinde bulunduğumuz dünya hayatında safa geç gelir, tez gider. Halbuki elem sıkça uğrar, biraz da zor gider. Dünya hayatının tabiatı o. Çünkü ta işin başında çamurumuz karılırken yağan 40 günlük yağmurun 39'u gam, biri neşeydi diye takviye ederler manayı. Göz yum cihana aç gözünü, dem gelir geçer. Sen göz yumup açınca bu alem gelir geçer. Ve şöyle devam eder. Ademoğlu aleme üryan gelir, üryan gider. Nale ve efgan ile giryan gelir, giryan gider. İnsanoğlu bu dünyaya giyinmemiş olarak gelir ve öylece gider. Ağlaya ağlaya gelir ve yine ağlaya ağlaya gider. Aşağı yukarı aynı anlamda, hemen ağlayı geldim aleme, ağlayı gittim ben. San ol nilüferim kim suda bittim, suda gittim ben der. Yani gelirken de giderken de dökülen gözyaşlarına işaret eder ve der ki, hani nilüfer çiçeği vardır ya suyun içinde, doğar ve yine oracıkta ölüverir. İşte ben de geldiğimde yıkandım, giderken yıkandım, suda bittim, suda gittim. Anlamlarının çözülmesi bir miktar daha zor gibi görünen Sabit merhum da beytinde şöyle söyler. İçinde bulunduğumuz dünya hayatında sabırlı olmak gerektiğine çok güzel bir işaret etmektedir. Sunar bir camı memlu, bin tehi peymaneden sonra, döner vefki murad üzere felek ama neden sonra? Üst üste belki bin tane boş kadeh gelir arkasından bir dolu kadeh sunar. Şartlar, etraf, hayat.
Ve senin muradına uygun döner felek ama neden sonra? Sabra işaret eder. Güzelce sabretmek lazımdır, beklemek lazımdır. Dünya gamhanedir. Burada talebi çoğaltmamak lazım. Emeli çoğaltmamak lazım çünkü ecel emelin önündedir.
Artık olan oldu bize, gelsen de bir gelmesen de. Gelemeyiz biz yüz yüze, gelsen de bir gelmesen de. Hep kendini çektin naza, yok bahara yahut yaza. Bıktım gayrı yaza yaza, gelsen de bir gelmesen de. Bir candır bu, bir andır bu, dağ taş değil insandır bu. Gelen gider bir handır bu, gelsen de bir gelmesen de. Bulacağın bir boş kafes, kalmış ceset çıktı nefes. Nerede o can, nerede o ses, gelsen de bir gelmesen de. Serden geçti artık bitti, bu ayrılık cana yetti. O bir demdi geldi geçti, gelsen de bir gelmesen de. Ben bu leyli hasretin bir gün neharın görmedim. Bin hazanı gam geçirdim, bir baharın görmedim. Hor bakma sen toprağa, toprakta neler yatar. Hani bunca evliya, 100.000 peygamber yatar. Cennette buğday yiyen, gaflet gömleğin giyen, hem dünyaya meyleden Adem peygamber yatar. Arkasıyla kum çeken, gözyaşıyla yoğuran, Kabe'ye temel kuran Halil peygamber yatar. Vücudunu kurt yiyen, kurt yedikçe şükreden, belalara sabreden Eyüp peygamber yatar. Balık karnında yatan, deryaları seyreden, kabak kökün yaslanan Yunus peygamber yatar. Kuyuda nihan olan, kul deyuben satılan, Mısır'a sultan olan Yusuf peygamber yatar. Yusuf'un yavi kılan, kur dile davi kılan, ağlayıp gözsüz kalan Yakup peygamber yatar.
Asasın ejder eden, bahre urup yol eden, Firavun'u helak eden Musa peygamber yatar. Ol Allah'ın Habibi, dertlilerin tabibi, enbiyalar serveri, Resul peygamber yatar. Hayber kalasın yıkan, kafiri oda yakan, şahinler gibi bakan, Ali gibi er yatar. Ata ana gülleri, Kur'an okur dilleri, Fatma'na oğulları Hasan Hüseyin yatar. Biraz önce zikrini ettiğiniz, iğnesin suya atan, balıklara getirten, tacı tahtı terk eden İbrahim Edhem yatar. Allah Allah, aman ya Rabbi, geceler kaim olan, gündüzler saim olan, evliyanın rehberi Bayezid Bestami yatar. Yunus sen de ölürsün, kara yere girersin, kara yer altında çok günahkar kullar yatar.
Bütün söyleyişler öyle, ağdalı Arabi Farisi de değil tabii. Çok yalın Türkçe söyleyişler de var. Biri şöyle diyor mesela, İrfan ehli biri. Servet ile biz zannederdik ki rahat artar. Rahat ile biz umardık ki taat artar. Bulduk bir ehli tahkik, sorduk hakikatinden. Dedi, servetle gaflet, rahatla illet artar. Evet, belki izaha ihtiyaç gösteren bir tarafı bile yok ama bir miktar, bir miktar açalım. Diyor ki biz şöyle kendi kendimize zannederdik. Servetimiz artarsa rahatımız artar, iyi olur. Servet ile rahat artar. O bakımdan biz servet kazanalım. Rahat olunca da iyiliğimiz artar. Etrafa faydalı oluruz. Taat, taat, din ve dünya iyilikleri, dünya ahiret iyiliklerimiz artar. Sevap işleriz filan. O bakımdan servete talip, rahata talip idik. Fakat bulduk bir ehli tahkik, yani hakikat ehli birini bulduk. Bilen birini, irfan sahibi birini bulduk ve sorduk. Dedi, servetle gaflet, rahatla illet artar. Yani insanın malı mülkü arttıkça gafleti artar, zihni teşevvüşe uğrar, kafası karışır, rahatla illet artar. Bu ne demek şimdi? İnsanın rahatı artınca illet hastalık demek. Rahatla hastalık mı artar? Bakın etrafınıza. Emekli olduktan sonra yataklara düşen çok kişi göreceksiniz. Hakikaten insanın rahatı artınca ne oluyor? Kendini dinlemeye başlıyor belki. Orasından burasından ağrılar, sızılar yoklamaya başlıyor. Gece gündüz çalışırken yoktu hastalıklar, ne oldu şimdi? Hepsi hepsi nüksediyor. İnsan çünkü o çok basit atasözümüzde ifade edildiği gibi ışıldayan nedir? Çalışan demir ışıldar. İşleyen demir ışıldar. Galip. Çalışan demir pas tutmaz diye bir destek de aldım bu arada. Bir entelektüel destek. Evet, çalışırsa pas tutmaz, parlak olur. Yani İnsan da öyle. Tembelliğe rahat edeceğim artık, ben dinleneceğim filan dediği anda, tembelliğe düştüğü anda her tarafını ağrılar, sızlar kaplar, doktor doktor koşturur.
Servet ile biz zannederdik ki rahat artar. Rahat ile umardık ki taat artar. Bulduk bir ehli tahkik, sorduk hakikatinden, dedi servetle gaflet, rahatla illet artar. İşte hayata bakış açısı bu idi. Dünya malının, servet-ü samanın kendi başına bir kıymeti olmadığı, varlığının esasen yokluğundan daha kötü olduğu, bir sıkıntı, bir mihnet olduğu, insanı üzeceği, kazanmanın güzel, helal ama fakat dikkat etmek lazım, kazanılınca bir sürü meşakkatinin geleceği hatırlatılıyor insanoğluna. Ne güzel bir hayat tarzı, ne güzel bir bakış açısı. Çünkü insan servet hırsı arttıkça insani değerlerinden hızla kaybediyor, mutsuzlaşıyor, daha sık nefes almaya başlıyor, tansiyon, şeker ve benzeri rahatsızlıklar onu yalnız bırakmıyorlar. Hasılı getireceği neydi? Getireceği şüpheli, yani insana bir saadet, bir rahatlık, ferahlık vereceği şüpheli ama götürecekleri kesin, herkesten götürüyor çünkü.